Herkese merhabalar. Gökkuşağı Mutfağı'na hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Dilerim iyisinizdir. Sizler iyi oldukça bizler de iyi olacağız. Arkadaşlar bugün sizlere Hatay yöresine ait tuzlu yoğurt çorbası tarifi vereceğim. Yani yapacağım. Tarif derken anlatarak, izah ederek. Arkadaşlar bilinmek üzere Hatay'ımızın o birbirinden güzel 15 ilçesi vardır. Ve ilçelere göre bazen damak tadı değişebiliyor, yapımı değişebiliyor. Ama sonuçta tuzlu yoğurt çorbası tuzlu yoğurttan yapılan bir şey. Aynı zamanda tuzlu yoğurt sabah kahvaltılarımızda olmazsa olmazımızdır. Tuzlu yoğurdumuza sabah kahvaltılarında yiyeceğimiz kadar kahvaltılık kasesini alıp üzerine biraz zeytinyağı ve pul biber ekleyerek sofralarımızda çok güzel bir şekilde yerini alır. Evet, çorbamız için malzemelerimize geçiyoruz. Yarım kilo tuzlu yoğurt, 1 su bardağı nohut, 3 litre su, 1,5 su bardağından az pirinç, göz kararı tuz, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağından daha az zeytinyağı, çünkü tuzlu yoğurt zaten yağlı olduğu için yağ çok ihtiyaç duymuyoruz. 4 diş sarımsak, sarımsağın miktarı size bağlı arkadaşlar. Diğer yandan baharatlarımızı kullanacağız. Kimyon, karabiber, kekik, pul biber, kuru nane ve habak. Yani reyhan çiçeğinin kurutulmuş şeklinde bölgede habak olarak isimlendiriliyor. Yapımına geçelim isterseniz arkadaşlar. Tencerede 3 litre suyumuz var. Tuzlu yoğurdumuzu şöyle bir kaldırıp ekleyeceğiz. Arkadaşlar bu su soğuk ya da sıcak fark etmez. Tuzlu yoğurdumuzu iyice eriteceğiz bu suda. Tuzlu yoğurdun dışında normal yoğurt veya süzme yoğurt da olabilir arkadaşlar. Ancak onu sürekli karıştırmak zorunda kalırsınız. Fakat bu şekildeki tuzlu yoğurdu erittikten sonra hiç dokunmayın. Kesilme olayı falan yoktur bunun. Bilen arkadaşlar biliyordur zaten tuzlu yoğurdu. Tuzlu yoğurdumuz eridi, hiç kalmadı. Bu su kaynayacak arkadaşlar. İyice kaynaması gerekiyor. Suyumuz kaynamaya başladı. Diğer yandan pirincimizi güzelce yıkadık. Şimdi kaynayan tuzlu yoğurt suyumuza ekliyoruz.
Pirincimizi yıkayıp ekledik. Şimdi karıştırıyoruz. Arkadaşlar 3 litre suya bu pirinç size çok gelmesin. Bildiğiniz gibi pirinç şişiyor. Pirinçlerimiz piştikten sonra zaten haşlanmış nohut kullanacağım için sıkıntı yok. Ve şimdi göz kararı tuzumuzu da ekliyoruz. Tuzlu yoğurdu bilmeyenler için söylüyorum. Tuzlu yoğurdu keçi sütünden elde ediliyor. Ve biraz ekşi oluyor. Pirincimiz kaynarken diğer yandan ocağımızın altını yaktık. Şöyle bir tava aldık. Yarım çay bardağından az demiştim zeytinyağını. Onu ekledik. Arkadaşlar ben zeytinyağı kullandım ama arzu eden sıvı yağ veya tereyağı kullanabilir. Zeytinyağımız ısınınca şöyle domates salçamızı ekliyoruz. Arzu eden biraz biber salçası da kullanabilir ama ben biber salçası kullanmadım. Çok acı oluyor çünkü. Şöyle yaklaşık bir 30-40 saniye olması yeterli ve baharatlarımızı ekliyoruz. Baharatlarımızı da yine bir dakikadan az bir sürede şöyle kavurup kapatacağız altını. Pirinçlerimiz pişmeye yakın. Yine de haşlanmış da olsa nohudumuzu ekliyoruz. Şöyle birkaç kaşık tuzlu yoğurt suyundan kavurduğumuz salçamızın baharatlarına ekliyoruz. Sarımsağını da şöyle salçamızın üzerine ekliyoruz. Salçamızı ilave ettik. Birkaç kaşık da suyundan aldık. Şöyle bir taşımlık pişmesi bizim için yeterli olacaktır. Bundaki amacımız, birkaç kaşık su eklemedeki amacım, çorbamıza koyduğumuz zaman daha güzel olsun. Şimdi kaynamış olan pirincimize bunu ilave ediyoruz. 5 dakika kaynadı ve artık kapattık. Biraz çorbamız dinlensin. Baharat ve sarımsak buna çok güzel bir tat veriyor. Zaten her şeye böyle bir tat veriyor. Tuzlu yoğurt çorbamız hazır. Servis tabağımıza aldık. Kasemize yerleştirdik. Arkadaşlar bu tuzlu yoğurdun yanında arzu eden turşu, roka ve bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Yeşil soğan veya kuru soğan hiç fark etmez. Bu çorbayla birlikte harika oluyor ve doyurucu çorba, normalde çorba içeriz sonra yemek yeriz. Ama bunu içtiğiniz zaman yanında ekmek, soğan veya turşu veya roka ne seviyorsanız bulundurursanız doyacağınızdan emin olabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.